Evet arkadaşlar, yeni sezonun yapraklarını bizler de sarmaya başladık. Sizlere böyle harıl harıl basımlarını yaptığımız hem kuru basım hem salamura yapraklarımızı bakar mısınız? Hepsi bu şekilde tane tane lezzet. Böyle taptaze, incecik, damarsız yapraklarımızı size kuru basımlarımızı Neşeciğim gösterir misin?
Ben yiyebilir miyim gülüm?
<laughs> Yiyebilirsin.
Tabii tabii. Önce yapraklarımızı gösterelim.
Kuru basımlarımız, salamuralarımız hepsi kendimiz basıp sizlere gönderiyoruz.
Efsane.
Sizler ne yapıyorsunuz?
İncecik.
Böyle kapağını açtığınızda mis gibi düzeltip sıcak suya basıp direktmen sarabilirsiniz.
Hmm, hmm.
Salamuralarımızı ne yapacaksınız? Salamuralarımızı da direktmen kaynayan suda yedi dakika kaynattıktan sonra sarabilirsiniz. Kaya tuzuyla yapıyoruz salamuralarımızı, bilginiz olsun.
Yumuşacık.
Ama kuru basımımızda tuz ve su yok. Tansiyon hastaları gönül rahatlığıyla kullanabilirler.
Hmm, hmm, hmm.